Birazcık aşağı birazcık yukarı şeklinde değil. Dalgalanmanın boyu çok fazla. O yüzden çok net bir şey söylemiyoruz. Deplasman performansı da kötü ama elinde etkili isimler var. Ömer Hoca da yine büyük maçları seviyor aslında. İyi futbol oynuyorlar yani özellikle 4 şampiyonluk adayına karşı. Gerçi 3'ü şu an bu sezon yok belki ama Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor maçlarında da vitrin olarak görüyorlar. Ki Ömer Erdoğan da bence başarılı bir hoca yani.
Biraz ortası olmayan takım değil mi Hatay?
Ortası olmayan takım en kötü durum da odur. Yani futbolcuda da öyledir. Mesela bir futbolcunun standardı yoksa bir maç 10'luk oynuyor, bir maç 3'lük oynuyorsa en tehlikeli oyuncu tipidir. Fenerbahçe de en psikolojik olarak yıpranmış bir vaziyette. Son maçtan sonra bu sezon alışılagelmiş ne yazık ki acı bir tablo oldu onlar için. Bu karşılaşmada ben yine Fenerbahçe'nin yani net favoridir, kazanabilir diyemiyorum. Hatta Hatayspor'u da bir adım önde görüyorum. Her ne kadar deplasman performansı son dönemde kötü olsa da bence bu karşılaşmada yine birazcık sıkıntılı bir süreç Fenerbahçe'yi bekleyecek gibi. Öngörüm bu şekilde. Olur olmaz tabii orasını bilemem ama özellikle yani şu son Avrupa maçı yenilen basit goller, işte savunmanın dağınık görüntüsü, orta saha oyuncusu rakibini kovalamıyor, savunmada basit hatalar yapılıyor. En güvenilen oyuncular bile artık bu hataları yapmaya başladı. İşte Kim Min-jae, Altay. Yani kimi övsek 3 hafta sonra bambaşka noktada konuşuyoruz. Attila Szalai'yi ben hala hatta yetenekli bir futbolcu olduğunu da düşünüyorum ama sezon başı neredeydi? Şu an neredeyse birebir de her önüne gelenin çalım attığı bir stoper görüntüsü çizmeye başladı ki potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Kim Min-jae direnen oyunculardandı bireysel performans olarak. O da son Prag maçında yine bir basit hatayla gole sebebiyet verdi. Altay Bayındır tamam sakatlıktan döndü. Altay da yani her maçı kurtaracak hali yok. Kaleciler arada öyle kötü goller de yer. Ama bir düzensizlik var. Ne olacağı belli değil. Yani sezon sonu kim gelecek? İsmail Hoca ile nereye gidilecek? Bu belirsizliğin içinde de açıkçası dağınık bir Fenerbahçe var. Ve bu rutinleşti yani işin kötüsü. Kronikleşti yani. İsyan eden yok bu duruma kimse. Taraftar dışında kimsenin bir şeye isyan ettiği yok. Her şey kanıtsanmış, kabullenmiş bir görüntü var. Takımın zaten yarısına bakıyorsun kadroya, merkez orta saha dolu. Her ne kadar içinden gönderdikleri var. Max Meyer gitmiş olsa bile. Ya bir takım zaten bu kadar şey, Ozan geri geldi.
Ozan geldi.
Gerçi sayıyı doldurdular. Yani öyle bir durum var Fenerbahçe'de sanki.
Eksik olan aslında olması gereken transfer yapılmadı.
İşte 8 merkez orta saha olmazsa Fenerbahçe olmazmış gibi bir durum var. Yani baştan aşağı hatalarla dolu bir sezon. Allah Fenerbahçe taraftarına sabır versin. Yani söyleyebileceğim başka bir şey yok bu sezon için.
Acaba
Şimdi burada muhtemel 11 üzerinden Taner Karaman, tabii Fenerbahçe'nin sezon başında kadrosuna herkes şöyle bir kağıt kalem alıp yazıp baktığında özellikle orta saha ve ön bölgenin sürekli gole yakın olduğu, Savunmada acaba neler yapar Fenerbahçe dendiği bir kadroydu. Genel istatistiklere baktığımızda ne maç başı şutta ilk 5'te ne isabette ilk 5'te tamamen yine Enner Valencia'ya dönüp dolaşıp Enner Valencia'ya geliyor. Şimdi Valencia ile ilgili bir istatistik var. Süper Lig'de Fenerbahçe'nin attığı son 3 golde de pay sahibi. 1 gol 2 asist. İlk 11 çıktığı son 3 karşılaşmada 4 gole katkı yapmış. 2 gol 2 asist. Hatayspor'la ligde oynanan ilk karşılaşmada da 2-1'lik skorda da 2 gole de asist yapan oyuncuydu. Yani her şey yine Enner Valencia'ya geliyor Fenerbahçe'nin gole gidebilmesi için.
Şu şekilde özetlemeye çalışayım. Birincisi, Fenerbahçe 20 ila 25. haftalar arasında attığı şutları isabet ettirme oranında ligin en kötü takımı. Son sırasında bulunuyor. Ne kadar şut attığınızın bir önemi yok. Giresunspor maçında 18 tane şut attılar, 16 tanesi karavana. Şutu nereden atıyorsun? Nasıl atıyorsun? Kaleye 30 metreden attığın şutun ne kadar etkinliği var? Verimlilik puanı nedir? Ligin en verimsiz takımı. Driplingleri kazanma başarısı, başarılı olma oranı, ikili mücadele kazanma yüzdesinde ligin en kötü 4. takımı. Bakıyorsunuz 20 takım var. 16'sı Fenerbahçe'den daha iyi durumda ikili mücadele kazanma yüzdesinde. Şutları isabet ettirme oranında en kötü takımı. Sol bek transferine ihtiyacım var dedi İsmail Kartal. Sol bek transferi yapmıyorsunuz. Bir maçta Ferdi oynuyor, bir maçta Szalai oynuyor. Sonra Ferdi'yi Slavia Prag maçında bütün herkes kahraman ilan ediyor. Ama yenilen iki golde Ferdi kademesinde olmadığı için yiyorsunuz. Sol bekten. Sağ bek ayrı tel oynuyor. Sol bek ayrı tel oynuyor. Şimdi burada biz yine sevgili Çiğdem Ceylan'la pozisyon analizi yaparken Slavia maçının hemen ardından 15 dakikada 20 tane hatalı pozisyon değerlendirdik. 3-2 biten maçta. 15 dakikada 20 tane pozisyon hatası gözlemliyorsak biz şu stüdyoda, bu zaten başlı başına bir problem Fenerbahçe adına. Kimse kademesinde değil. Pozisyon almayı bilmeyen oyuncu grubu. Şimdi siz Tisserand'ın, Serdar'ın, Nazım'ın, Ozan'ın, Crespo'nun, Szalai'nin kalite olarak pozisyon almayı bilmediğini mi söyleyebilir misiniz? Hayır. Demek ki doğru pozisyonu anlatamıyorsunuz. Plan, program, sistem, yapı Hatay karşısında Fenerbahçe benzer mantıkla kolay kolay kazanamaz. Yani Fenerbahçe taraftarları da kızmasınlar ama gerçekçi olalım. İsmail Hoca Slavia maçından sonra açıklama yaptı. Taraftarlar ıslıklıyor. Sonuna kadar haklılar taraftarlar.
Sosa özelinde biraz bahsetmiştim.
Sonuna kadar haklılar. Gerçekten haklılar. Ben de sevgili Koray'a katılıyorum. Yani sabır diliyorum. Bu kadar fazla hata yapılamaz. Yönetim daha ayrı bir hata yapıyor. Saha içindeki futbolcu da, teknik heyet de. Slavia maçında özellikle rakibin bu kadar fazla kanatlardan eksisinin olduğu bir maçta siz sadece 4 tane kanat ortası yapıyorsanız 90 dakikada bu dersinize çalışmadığınız anlamına da gelir aynı zamanda. Ya da yanlış kitaptan çalıştınız dersiniz.
Burada bir sıkıntı var. Şimdi bu maçta da Szalai oynuyor. Mesela Szalai'yi merkezde oynatacaksınız. Belki stoperin merkezinde oynatsanız çok farklı performans alacaksınız ama sol bek transferi gelmediği için Szalai'yi bekte oynatıyorsunuz.
Aslında sol bek transferi yapmışlardı. Hatta beklenti de oluşturdular. Genç bir oyuncu olabilir ama hiç denemediniz.
Çağatay.
Çağatay Kurukalıp. Şimdi Arda Güler
Birkaç hafta sonra oynayacak
bu maç özeline
İsmail Hoca'nın haberi de yoktu oyuncunun sol bek oynadığından.
dediler ama.
Yaptığı açıklamalardan bir tanesinde sol bekim yok dedi. Çağatay transferin geldiğinin farkında bile değildi hoca.
Hatay maçı için böyle bir beklenti yaratıldı kamuoyunda. Yani Çağatay Kurukalıp olabilir diye. Şimdi Muhammed Gümüşkaya, Vitor Pereira'nın ortada Muhammed Gümüşkaya diye bir oyuncu olmazken Fenerbahçe açısından böyle bir planlama yokken ortaya çıkardığı bir oyuncuydu. Öyle ya da böyle denendi. Şimdi Arda Güler ne güzel işte giriyor. Kısa sürede olsa veriyorsunuz ve çok olumlu işler yaptı Slavia Prag maçında. Çağatay Kurukalıp hiç sahaya atmadınız. Ay şimdi hep şu geliyor ama sonradan peşine. Siz antrenmanda görüyor musunuz? Bizim antrenmanda görmek sizin gördüğünüz oyuncuları biz sahada görüyoruz işte Fenerbahçe bugün ne hale getirdiklerini. Bir kez de mesela <clears throat> Fenerbahçe taraftarı gerçekten sol bek olan bir genç çocuğu görsün. Yani Ferdi çok iyi niyetli bir şekilde sol bek diye oynuyor. İdare ediyor mu? Ediyor. Hatalar oluyor mu? Oluyor. Orada yapılan hataları ben Ferdi'ye asla pay biçmem. Salah'ı ısrarla işte sol bek transferi yapılmadığı için orada idare ediyor. Ya bir maçta mesela Çağatay Kurukalıp oynasın.
Ya ben mesela bu görüşe
Fenerbahçe ne kaybeder? Hayır, Fenerbahçe ne kaybeder?
Bence
şuradan katılamıyorum. Oyuncu bu takımda ilk 11 oynayamayacak düzeydeyse ve siz sadece sol bek diye sahaya atarsanız oyuncuyu da kaybedebilirsiniz.
Tabii ben de şunu söylüyorum işte.
Şimdi bir maça çıkartırsınız oyuncuyu sırf sol bek diye bu seviyede olmamasına rağmen oyuncu bu seviyede olmadığı için öyle pozisyon hataları, öyle hatalar yapar ki oyuncuyu da mental olarak kaybedersiniz. Taraftarın da önüne atmış olursunuz. Yani bir maçta görelim, hani bir maçta şans, galibiyeti 3 milyon lira veriliyor ligde. Bu kadar da kolay değil.
Peki şöyle bir soru gelir mi? Ferdi ne kadar süredir Fenerbahçe'nin sol beki?
bu sezon başından beri.
Sezon başından beri. Yani 3 gündür değil ya da 2 aydır değil.
Fenerbahçe kaç kez denedi Ferdi'yi sol bekte?
Şimdi benim kafama takılan ve bazı Fenerbahçeli taraftarların da kafasına takılan konu şu oluyor. Yanlışım olmasın diye maç sonu açıklamalarını İsmail Hoca'nın açıp önüme getirdim. Ferdi neden sol bek oynuyor diyebilirler. Mecburen oynuyor. Ben Ferdi'yi her zaman ön tarafta oynatmak istiyorum ama bazı şeyler düşüncelerinizin önüne geçiyor. Eksiklerimiz var. Ferdi'yi sol beke koyduk. Çocuk sağ olsun aslanlar gibi oynuyor. Siz Ferdi'yi zaten aylardır sol beke koyuyorsunuz. Yani
Ama adamın orijini bu değil. Ben mesela daha önce başka bir
bu yüzden ona geliyorum. Yani İsmail Hoca zaten sezon başından beri olan bir durumu sanki bir aydır karşı karşıyamışız gibi bir algı çıkıyor bu cümleden.
ama şöyle bir durum var. Sağ bek olmak, sol bek olmak böyle sezon başından bu tarafa 6 aylık süreçte öğrenilecek bir durum değil. Birinci olay bu.
Ben daha önce bir programda daha bunu anlatmıştım. Sevgili Gökmen Özcan'ın Ferdi'nin babasıyla yaptığı bir röportaj vardı. O röportajda Ferdi'nin yıllar öncesinde milli takımlara denemeye çağrıldığı bir süreç var ve milli takıma çağrıldığı zaman o döneme milli takım antrenörü, altyapılardaki antrenör Ferdi'yi sol beke yerleştiriyor. Direkt bu pozisyona sol bek yerleştiriyor. Babası da diyor ki ya bizim çocuğumuz Hollanda'da 10 numara pozisyonunda oynuyor. Hiç bizim sol bek deneyimimiz yok. Siz sol beke koydunuz diyor. Antrenör de diyor ki ya herkes de Maradona olmak istiyor diyor. Sonra adam çocuğunu alıyor, Hollanda'ya geri döndürüyor. Milli takımdan çekiyor. Şimdi doğduğu futbol topuyla buluştuğu günden bu tarafa 10 numara ya da işte orta saha göbeğinde ya da o bölgelerde oynayan bir adamı siz sezon başından bu tarafa sol bekte deniyorsunuz. Sonra adam pozisyon hataları yapıyor ve bir gol bir asist yaptığı maçta 2 tane gol yediriyor. Artılar eksileri yan yana koyunca eksiler ağır basıyor aslında.